Cinsel sorunlar ve cinsel terapi nedir? Bugün seninle birçok kişinin üzerinde konuşmakta pek rahat etmediği bir konu hakkında bahsetmek istiyorum. Cinsel sorunlar ve cinsel terapi konusu. Bu konuyla alakalı belki kafanda bazı soru işaretleri var, belki kendin bazı sıkıntılar yaşadığını hissediyorsun ya da genel anlamda bu konuları merak ediyorsun ve bilgi almak istiyorsun. Bu noktada bugünkü videomuzun konusu içerisinde cinsel sorunlar nelerdir, cinsel terapi nasıl bir şeydir, nasıl yardımcı olur, nelere dikkat edilir gibi noktalar konusunda genel olarak bazı bilgiler vereceğim. Böylece hem bu konuyla alakalı bazı noktaları daha doğru şekilde anlama ve tanıma fırsatın olacak, hem de eğer bu konuda bir destek arayışı içindeysen daha sağlıklı ve uygun adımları nasıl atabilirsin konusunda da bir yol haritası çizmen biraz daha kolaylaşabilir. Cinsellik dediğimiz şey tek bir cümleyle açıklanamayacak kadar aslında geniş bir kavram. Bir kere doğal bir ihtiyaç. Bunun yanında işte üreme, keyif alma gibi temel ihtiyaçlarla bağlantılı. Bunun dışında yakınlığın, sıcaklığın, ilişkide aradaki bağın aslında somut bir göstergesi, somut olarak yaşanmasını sağlayan özel bir alan. İlişkide enerjinin yükselmesini sağlayan önemli bir fırsat aslında sunuyor. Ve cinsellikten bahsettiğimizde sadece cinsel ilişki değil, aslında el ele tutuşmak bile, biraz cinsel enerjiyi içeren tarzda her türlü etkileşim aslında cinselliktir. Cinsellik aslında bu kadar önemli bir konu olmasına rağmen birçok kişi aynı zamanda bu konularda sıkıntı da yaşıyorlar. Mesela evli çiftlerin yüzde ellisinin bir cinsel sorun yaşadığı tahmin ediliyor. Aslında ne kadar yüksek bir oran. Diğer sorun türlerini düşündüğümüzde neredeyse hiçbir sorun yüzde elli derecesinde bir sıklığa sahip değil. Ama cinsellik alanında birçok çiftin aslında bu konuda memnuniyetsizlikleri ve tatminsizlikleri olduğunu görüyoruz. Tabii bu sorunların temelinde aslında cinselliğin tabu bir konu olması da önemli bir faktör. Mahrem bir alan, bu konuda yaşanan sıkıntılar çok rahat rahat diğerleriyle paylaşılamıyor. Dolayısıyla çoğu kişinin aslında yalnız olduğu bir alan. Kendi kendilerine bir şekilde belli yollar bulmaya çalışıyorlar ve deneme yanılma yoluyla aslında öğrendikleri bir alan. Ve böyle olduğu için de birçok yanlış inanış, yanlış düşünceye de açık olan bir konu aslında. Cinsellikle alakalı birçok mitlerden, yanlış inanışlardan bahsedebiliriz. Mesela bunlardan bir tanesi, işte cinsel ilişkiyi erkek başlatmalı ve erkek yönetmelidir gibi bir düşünce mesela.
Şimdi bunun gibi aslında birçok yanlış inanış var. Bir fikir olması açısından videonun altında açıklamalar bölümüne bir link koydum. Bu linkten cinsel mitler konusunda, cinsellikle alakalı yanlış inanışlar konusunda aslında birçok bilgiye ulaşabilirsin. Hani yeri gelmişken söyleyeyim istedim. Bu yanlış inanışlar gerçekten aslında birçok cinsel sorunun temelini oluşturuyor. Bu yanlış inanışları düzeltip cinsellikle alakalı doğru bilgileri edinince sadece bu bilgileri almak bile cinsel hayatın kalitesini önemli ölçüde artırabiliyor. O yüzden e, mutlaka bu konudaki bilgi düzeyini artırmaya yönelik doğru kaynaklardan e, belli bilgiler almaya çalışmanı öneririm. Şimdi cinsel işlev bozuklukları dediğimiz bir durum var ki bu cinsel sorunların artık daha katmerlendiği, daha aslında önemli bir sıkıntı haline geldiği, cinselliği yaşamayı önemli oranda e, kısıtlayan ya da bloke eden bir durum haline geldiği durumlar aslında. Cinsel terapiyi de zaten cinsel işlev bozukluklarında biz uyguluyoruz. Cinsel işlev bozukluklarını da üç ana kategoride anlatabilirim. İstek bozuklukları, uyarılma bozuklukları ve ağrı bozuklukları. İstek bozuklukları son altı ay içinde neredeyse hiç diyebileceğimiz oranda cinsel isteğin olmaması, bu tür bir faaliyetin neredeyse hiç yaşanmaması aslında. Bunun dışında tabii uyarılma bozuklukları var. Bunun içine birçok kategori giriyor. Bunlardan bir tanesi kadınlarda orgazm bozukluğu, yani orgazm olamama. Bunun dışında erkeklerde görülen belli uyarılma bozuklukları var. Sertleşme bozukluğu, erken boşalma ya da geç boşalma şeklinde belli sorunlarla karşılaşılabiliyor. Tabii bunların dışında ağrı bozuklukları var. Disparoni denilen ağrılı cinsel birleşme bozukluğu kadınlarda görülen ve aynı zamanda yine kadınlarda görülen vajinismus denilen cinsel birleşmeyi neredeyse imkansız hale getirecek şekilde genital bölgedeki bir kasılma bozukluğundan, istemsiz olarak gelişen bir kasılmadan bahsediyoruz vajinismusta. Böyle olduğu zaman da hani cinsellik bütünüyle yaşanamaz hale geliyor. Cinsel işlev bozukluklarının aslında birçok nedeni olabiliyor. Yani sonuç olarak cinsellik aslında çok geniş bir e, kapsamı olan, birçok şeyden etkilenebilen bir alan. E, çok kabaca genel bir e, çerçeve çizecek olursak bu nedenlerden bir tanesi bilinç dışındaki işlenmemiş belli travmalar, belli içsel düşünceler, kalıplar aslında. Sonuç olarak cinselliğin bir tabu olduğundan bahsetmiştim. Yani bu bilinen bir gerçek zaten. Tabu konularla alakalı tabii ki birçok aslında işlenmemiş deneyim, travma, yanlış kalıpların, düşüncelerin olduğunu da söyleyebiliriz. Dolayısıyla hani iç dünyanda cinsellikle alakalı negatif yaklaşmana neden olabilecek ya da keyif alma, haz alma konularıyla alakalı suçluluk hisleri gibi, Ya da mutluluğu iyi hissetmeyi hak etmiyorum tarzında ya da güvensizlik olabilir. Birçok şeyden bahsedebiliriz. Veya cinselliği içeren bir travma yaşamış olmak, özellikle daha erken yaşlarda tabii ki cinsel işlev bozukluklarında önemli bir neden olabiliyor. Bunun dışında tabii ilişkide yaşanan belli sorunlar, evlilikte, hani partnerler arasındaki ilişkide eğer belli sorunlar varsa tabii ki bu cinsel ilişkinin kalitesini de etkiliyor. Sonuç olarak cinsellik o yakınlığın bir şekilde somutlaştırılmasını da içeren bir şey olduğu için yakınlıktaki belli sıkıntılar, problemler bu alana da yansıyor. Bunların dışında e, tabii cinsel işlev bozukluğuna neden olan belli şartlanmışlıklar oluşabiliyor. E, belli bir sorun ortaya çıktıktan sonra bu sorunu çözme yollarının kendisinde e, bedende belli e, koşullu şartlanmalar oluşabiliyor. İşte mesela örnek verecek olursak vajinismus probleminde genital bölgedeki kasılma e, belli bir zaman içinde aslında kendiliğinden oluşmaya başlıyor. O korku ve kaygının bedene yansıması şeklinde. Ve bu bir noktadan sonra beden bunu öğreniyor ve istemsiz şekilde böyle bir tepki vermeye başlıyor. Yani kişi kendini bu konuda rahat bırakamıyor. Tabii ki burada biyolojik faktörleri de göz ardı etmememiz gerekiyor. Bazı hastalıklarda, diyabet, işte kalp rahatsızlıkları gibi belli sorunlarda ya da yaşlanmayla birlikte bedenin cinsel uyarılma kapasitesinde belli azalmalar oluşabiliyor. Dolayısıyla bu da tabii ki doğrudan özellikle cinsel uyarılmayı, cinsel isteği etkileyen önemli bir sorun haline geliyor. Peki buraya kadar cinsel işlev bozuklukları nedir? Cinsellik nedir? Bunları ele aldık. İşte arkasında cinsel sorunların ne gibi nedenler vardır? Peki bu konularda nasıl yol e, izleniyor çözüm konusunda? Cinsel terapi nedir? Buraya yavaş yavaş geçelim. Cinsel terapi daha önceki yıllarda çift terapisinin içindeki bir alt alandı aslında. Yani çift terapisiyle uğraşan kişiler cinsellikle alakalı belli sıkıntılar olduğunu gördüklerinde bu konuda da bazı e, çalışmalar yapıyorlardı. Ama e, daha sonraki yıllarda bu alanın, cinsel terapi alanının gelişmesiyle birlikte, bu konuda yapılan belli araştırmalar, çalışmalarla birlikte bu alan aslında başlı başına bir terapi yaklaşımı haline geldi. Ve artık çift terapisi yapmayıp sadece cinsel terapiyle uğraşan tarzda uzmanlar da var. Tabii ülkemizde bu kadar spesifikleşmiş şekilde çalışan kişi sayısı çok fazla değil ama genel olarak baktığımızda cinsel terapinin kendine has belli yaklaşımları olan, kendine özel bir uzmanlık alanı olduğunu söyleyebilirim. Cinsel terapinin genel olarak tabii ki kendi içinde farklı farklı yaklaşımları, yani genel psikoterapi yaklaşımlarındaki gibi farklı uygulamaları, yöntemleri olabiliyor ama birçoğunun ortak olarak üç tane aşaması olduğundan bahsedebilirim.
Birinci aşama bilgi toplama aşaması, değerlendirme aşaması. İkinci aşama çiftleri, partnerleri bilgilendirmek cinsellikle alakalı ve yaşadıkları sıkıntılarla alakalı. Üçüncü aşama da terapinin önemli bir kısmını oluşturuyor. Ev çalışmalarını, belli egzersizleri vermek ve bunları takip etmek şeklinde. Şimdi birinci aşama olan değerlendirme aşamasında partnerler hem birlikte değerlendiriliyor ilk görüşmede. İşte onları getiren sorun nedir, kendi ilişkileri nasıl genel olarak gibi. Daha sonraki iki seansta da her bir bireyle ayrı ayrı bireysel görüşmeler yapılıyor. Bu bireysel görüşmelerde hem onların kendilerinin bireysel olarak hayatları nasıl, cinsel sorun dışında başka hayatlarında problemler var mı, kişilik yapıları nasıl, bunun dışında tabii ilişkileriyle alakalı nasıl hissediyorlar ve kendi geçmişleriyle alakalı, özellikle cinsellikle alakalı öyküleri, geçmişleri nedir, cinsellikle alakalı yaşadıkları sorunun detayları nedir? Bireysel görüşmede özellikle kendi bakış açılarıyla bunları değerlendiriyoruz. Her biriyle ayrı ayrı. Daha sonra ikinci aşamayla birlikte bilgilendirme aşaması gündeme geliyor. Tüm bu bilgileri bir araya getirerek partnerlerin ihtiyaç duydukları bilgiler öncelikle veriliyor. Burada aslında paylaştığımız birçok şey var. Mesela cinsel anatomi, fizyoloji nedir? Cinsel organların yapısı nedir? Bununla alakalı bazı bilgileri vermek, özellikle vajinismus ve erken boşalma gibi belli sorun türlerinde genel olarak rahatlama sağlayabiliyor. Ve tabii ki belli yanlış inanışları düzeltmek konusunda da bir altyapı oluşturuyor. Bunun dışında işte cinselliğin aşamaları nedir? Belli aşamaları var. Bu aşamaları kendi içinde bilmek aslında cinselliğin kalitesini artırma konusunda da birçok avantaj sağlıyor. Tabii cinsel mitler, yanlış inanışlara tekrardan bir göz atıyoruz bu süreçte. Çiftlerde özellikle değerlendirme aşamasında fark ettiğimiz belli yanlış inanışlar varsa, işte bu bilgilendirme aşamasında bu yanlış inanışlar, mitler düzeltiliyor. Ve böylece aslında eğer cinsel sorun varsa, sadece cinsel sorun varsa, cinsel işlev bozukluğuna dönüşmemiş bir şeyse belki sadece bu doğru bilgileri almak bile yeterli olabiliyor. Tabii bunların dışında partnerleri cinsel terapiye getiren sorunların yapısı nedir? Neden bu sıkıntıyı yaşıyorlar? Buraya kadar anlatılan noktaları hepsini bir araya getirerek, yani cinsel anatomi, yanlış inanışlar, cinselliğin aşamalarıyla alakalı bilgilerden hareketle kendi durumlarına özel bir şekilde bu sorunu neden yaşıyorlar? Terapist açık şekilde bunu anlatır ve buradan da cinsel terapiye bağlar. Yani Sorunu tespit ettik. Neden bu gündeme geliyor? Bunu analiz edip değerlendirdik. Bu konuda neler yapabiliriz konusuyla alakalı cinsel terapinin temelleri orada atılıyor. Bu konuda bilgi veriliyor. Bu nasıl bir süreç olacak? Nelere dikkat etmek gerekiyor? Ne gibi gereklilikler var? Bunlardan bahsediliyor. Bu gereklilikler nedir? Mesela cinsel terapiye eğer partnerler başlıyorsa bu konuyu aslında biraz daha gündemde tutmaları bekleniyor bu süreçte. Ve tabii ki e, enerjiyi daha yüksek tutmaları, belki daha önce flört dönemlerindeki gibi birbirlerine daha çok özenmeleri, ilgi göstermeleri, e, belki birlikte bir şeyler yapıp planlama konusunda e, gündelik hayatta, hani sosyal faaliyet açısından e, birlikte daha çok zaman geçirmeye e, imkan tanıyacak belli fırsatlar yaratmak, işte romantik bir ortam e, yaratmak şeklinde noktalar önemlidir bu süreçte. Sonuç olarak aslında genel hayat kalitelerini artırmak, daha pozitif bir hava yaratmak açısından e, önemli bir amaçtır. Yani bu amaçla birlikte zaten cinsel terapiye başvurmuş oluyorlar. Dolayısıyla da genel iklimin bu anlamda daha pozitif tutulması cinsel terapi için çok önemlidir. Bu ne anlama geliyor? Belli tartışmalar, kavgalar içine girmemeye çalışmaları lazım. Eğer ki ilişkilerinde belli önemli sorunlar varsa, yani her an negatif bir hava içine girebilecek belli kırgınlıklar, gerginlikler varsa bazen cinsel terapi ertelenip çift terapisine döndürülüp bu konular aslında işlenip ele alınabiliyor. Hatta bazen bireysel terapiyle birlikte bir tarafta özellikle belli bir sorun varsa öncelikle bunun çözülmesi konusunda da yönlendirme yapılabiliyor. Eğer cinsel terapiye uygun bir koşul sağlanabiliyorsa, bu az önce bahsettiğim tarzda e, konularda partnerler evet biz bunu yapabiliriz, şu an pozitif bir ortam yaratabiliriz, zaten ilişkimizde belirgin bir sorun yok, sadece cinsellikle alakalı bu sıkıntıyı yaşıyoruz, onun dışında iyiyiz diyorlarsa gayet güzel. Ondan sonraki aşamada kendi sorun türlerine uygun egzersizleri terapist onlara anlatıyor. Sözel olarak anlatıyor ve onların bunu doğru bir şekilde öğrenip bir sonraki seansa kadar evde uygulamalarını istiyor aslında. Ve bunları uygularken de kendi sorun türlerine özel egzersizleri hem bireysel hem de çift olarak uyguluyorken bunu aslında not almaları isteniyor. Onlara özel bir şablon içeren bir formatta bir kağıt veriliyor. İşte egzersizi ne zaman yapmışlar, egzersizin hangi aşamasını yapmışlar ve ne olmuş, nasıl geçmiş. Çok kısaca Bunu belli bir formata göre hızlıca dolduruyorlar. Bunun amacı daha sonra seansa geldiklerinde egzersizin nasıl geçtiğini daha objektif bir şekilde terapistin takip edebilmesini kolaylaştırmak için aslında. Terapinin önemli bir kısmını da zaten bu ev çalışmaları oluşturuyor. Yani o bilgilendirme aşamasından sonra bu bilgileri özümseyip aslında uygulamaya dökmek diye özetleyebiliriz. Ama bunu belli bir mantığa göre, belli bir hız ayarına göre terapistin yönlendirmesiyle yapmak burada önemli olan şey. Yoksa hani bu egzersizleri belki internetten e, öğrenebilirsin. Tabii ki bu mümkün ya da bir kitap alıp okuyup birlikte oradaki egzersizleri kendi kendinize uygulamaya çalışabilirsiniz. Ama burada terapist özellikle hız ayarı yapmak, egzersizleri doğru şekilde yapmanızı sağlamak, yani bu konuda e, fark etmediğiniz, yanlış yaptığınız belli hataları düzeltmeniz konusunda danışmanlık yapmak gibi aslında belli avantajlara sahip ve tabii ki sorununuzu öncelikle doğru şekilde değerlendirmek, cinsel terapinin uygunluğu ne kadar öncelikli, bu konularda karar verme konusunda kendi uzmanlığıyla size özel destek olma fırsatı veriyor aslında size. Dolayısıyla da bu egzersizleri kendi kendinize öğrenmenize göre bir çift, bir cinsel terapistle bu egzersizleri çalışmak çok daha aslında verimli oluyor. Cinsel terapinin uygulanabileceği durumlara baktığımızda bunlardan bir tanesi cinsel sorunlar. Yani bilgisizlik, deneyimsizlik ve yanlış inanışlarla birlikte aslında genelde sadece bilgi eksikliği kaynaklı gelişen belli cinsel sorunlar. Burada çoğu zaman sadece bilgilendirme aşamasıyla birlikte bir değerlendirme sürecinin sonrasında kısa süreli bir danışmanlıkla aslında bu sorunlar çözümlenebiliyor. İkinci olarak cinsel işlev bozuklukları, cinsel terapinin ana hedef kitlesi aslında. Bu konuda daha önce anlattım. Cinsel işlev, anlattığım tarzdaki cinsel işlev bozukluklarında doğrudan cinsel terapi desteği alınabilir. Bunların dışında bir hastalığa bağlı ya da yaşlanmaya bağlı cinsel uyarılma konusundaki belli eksiklikler, sorunlar sonrasında bu duruma uyum sağlamak ve cinsel hayatın kalitesini biraz daha artırmaya yönelik ekstra destek de alınabilir. Cinsel terapi her durumda uygulanması uygun değildir. Bunları anlatacak olursam uygulanamayacağı durumlardan bir tanesi eşlerden birinde ciddi bir bireysel sorun varsa eğer. Mesela bu belki ağır bir travma geçmişi varsa ve bu konular özellikle cinsellikle alakalı belli travmalar varsa ve bunlar çok tetikleniyorsa, akut psikoz dediğimiz daha ciddi psikiyatrik rahatsızlıklar varsa, şiddetli bir depresyon varsa, O zaman da tabii ki o depresif ruh hali içinde daha öncelikli sorunlar var. Bunların işlenmesi lazım. Alkol madde bağımlılığı bu yoğun bir şekilde eğer kullanılıyorsa ve cinsel terapi sürecinde de bu kullanım devam edecek gibi ise bu da uygun değildir. Zeka geriliği varsa partnerlerden bir tanesinde o zaman cinsel terapideki egzersizlere ya da verilen bilgilere e, tabii ki sağlıklı cevap verilmeyecektir. Bu da aslında terapideki verimliliği doğrudan düşüren bir şey. Ve ciddi kişilik bozuklukları olması, yani kişilikle alakalı çok önemli e, belli sorunların olması da e, aslında cinsel terapiye uyumu etkileyen ve bu durumu sabote eden konulardır. Bunların dışında partnerlerden birisinin terapiye yönelik motivasyonunun düşük olması. Motivasyon düşük olduğunda verimlilik de tabii ki doğrudan azalıyor. İlişkide, evlilik hayatının kendisinde önemli ciddi sorunlar varsa, sürekli kavga etmeler, böyle hararetli bir ortam varsa o zaman da zaten cinsel terapi öncelikli değil. Öncelikle daha başka sorunları işlemek gerekir. Ve tabii ki eğer devam eden bir aldatma durumu, bir sadakatsizlik varsa, yani diyelim ki partnerler cinsel terapiye başvuruyorlar çünkü cinsellikle ilgili sorun var. Ama aslında partnerlerden bir tanesi eşinden de gizliyor ve devam ediyor sadakatsizliğe. Cinsel ihtiyaçlarını bir başkasıyla karşılıyor. Bu da kesinlikle cinsel terapiye uygun bir ortam değildir. Bu şartlar altında cinsel terapiye başlanmaz. Cinsel terapilerin ülkemizdeki durumuna genel olarak bakacak olursak, açıkçası çok çok farklı uygulamaların olduğunu görüyoruz. Bu uygulamalardan bazıları etik olmayan, aslında giden kişilerin oldukça travmatize olmaya açık olduğu belli uygulamalarla karşılaşabildiklerini görüyoruz ne yazık ki. Sonuç olarak ülkemizde ruh sağlığı yasası olmadığı için bunların denetlenmesi ve daha standart bir şekilde uygulanması da pek mümkün olmuyor. Dolayısıyla cinsel terapi desteği almak istiyorsan bu deneyimin gerçekten kaliteli olması, iyi geçmesi, hayal kırıklığına uğramadan böyle bir yardım alman çok çok önemli. Sonuç olarak bu konular çok rahat konuşulabilen, bir uzman da olsa gidip kendini rahat rahat açabileceğin konular değil. Bir şekilde motivasyonunu yüksek tutup böyle bir destek aldıysan bu desteğin de iyi geçmesi gerekiyor ve fayda sağladığını görmen gerekiyor. Onun için de bu konuda gerçekten bilimsel değerlerle, etik ilkelerle çalışan bir terapist bulman önemli. Bu konuda sana tavsiyem CETAD'dan, CETAD Derneği'nden mezun olan bir terapist olabilir. Bunun linkini açıklamalar bölümüne de ekleyeceğim. Oradaki linkten ülkemizdeki CETAD mezunu terapistlerin listesine ulaşabilirsin. Ve oradan Uygun bir terapist belirleyip ondan destek alabilirsin. Ben de CETAD'dan eğitim almıştım. Her ne kadar şu anda cinsel terapiyi aktif olarak uygulamasam da eğitim kalitesini bildiğim için ilk aklıma gelen ve en saygın olduğunu gözlemlediğim kurum CETAD olduğu için oradan mezun olan bir terapistle bu konuda çalışmanı kesinlikle öneririm. Tekrar görüşmek üzere.